Bayburt'un Aydıntepe ilçesinde bulunan Aydıntepe yeraltı şehri toprak zeminden 2 ila 5 metre aşağıda sarı kayaların oyularak mekanlar haline dönüştürülmesi ile oluşturulmuştur. 3 değişik yerde yeraltı kalıntıların varlığı bilinmektedir. Bunların üçünün de işçiliği aynıdır. Yalnız, bazılarında galeri, koridor ve odalardaki kayalar daha iyi yontularak mekan haline dönüştürülmüştür. Aydıntepe ilçesinin tarihi Bayburt ilçesinin tarihi kadar eski olup, tek başına ifade etmek mümkün değildir. Yörede Persler, Romalılar ve Bizanslılar tarihi süreç içerisinde egemen olmuşlardır. 1071 Malazgirt Zaferi ile önce Selçukluların idaresine, daha sonra da Danişmentlilerin yönetimine katılmıştır. 1230 yılında Alaaddin Keykubat buraları Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlamıştır. Bir ara Ertana oğullarının eline geçen yöre, daha sonraları Akkoyunluların idaresinde kalmıştır. Çaldıran Savaşı'ndan sonra, 1514 kesin olarak Osmanlıların eline geçmiştir. 1827-1828 Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Bayburt Milis Kuvvetleri buradaki ovanın, Harte Ovası, bataklık haline getirilmesinden yararlanarak düşmanı geri sürmüştür. Cumhuriyet'in kuruluşundan önce de bucak merkezi olan Hart, 1957 yılında belediye teşkilatının kurulmasıyla Aydıntepe adını almıştır.